Günaydın. Tatlışkom sen, beni izleyen kadın, erkek, eşcinsel hiç fark etmez. Kolektif bir açılımdır. Ee, uyanı al, uymayanı evrene yolla. Lütfen lütfen kendine de uydurmaya çalışma. Ona göre de yaşamaya çalışma. Ona göre de karar vermeye çalışma. Okey, hemen başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Lenormand kartlarını aldım. Bu kendinizle alakalı, kendinizle alakalı. Bakın, tekrar bakın. Kendinize sadık kalmanızı söylüyor. Kendiniz içinize dönüp kendinize sadık kalmanızı söylüyor. Burada bir tane daha kart vardı. Evet, bütün gizlilikler sizin içinizde yatıyor. Yani gizlilikler dediysem herkesi okumaya çalışmışsınız ama bir tek kendinizi unutmuş e, gözüküyorsunuz. Bu yolda bir tek kendi kendini görmezden geliyorsun arkadaşım. Ne yapıyorsan, nereye gidiyorsan orada bir durup kendi içine bakman gerekir. <laughs> Yani kitabı böyle kapalı tutarken e, nasıl okuyacaksın? Kendini unuttuğun gözüküyor burada. Tekrardan kendini bulmak için, e, kendini bulmak için tekrardan durup bir dinlenmen gerekiyor. Evet arkadaşım, bakın pusula çıktı. Hala hazırda şaşkınsın. Şaşkın, ne yapacağını bilmiyorsun. Bu seninle alakalı, hayatınla alakalı. Herkese sadık kalmışsındır. Sevdiğine, ailene, çevrene, arkadaşlarına. Ama bir tek kendine sadık kalamamışsın. Bunu gerçekten yapman gerekiyor. Ya, İçini açıp okuman gerekiyor. Bu pusula hala hazırda şaşkın, ne tarafa gideceğini bilmiyor. Canlarım benim. Kendinizle uğraşmanız gerekiyor. Ne diyeyim ben size? İçinize dönüp bakın. İçinizdeki çocukla barışın. Kendinizi affedin.
İnsan ilk önce kendisini tanıması gerekiyor. Ee, hep böyle başkaları size kendinizi tanıtıyor ya. Mesela <laughs> bana çoğu zaman ne derler? Arkadaşlarım, çok sevdiğim dostlarım sağ olsunlar. Delisin sen ya derler. Delisin. Sen delisin. Yani bunu yorumlarda da yazarlar, özel yerlerde de söylerler. Delisin ya sen derler. Çünkü ben içimden gelmeyi yapmaya çalışırım. İçimden gelmeyi. Siz de aynısını yapın. Siz içinizi kapatmışsınız. Siz kendi kendinizle arkadaş değilsiniz, dost değilsiniz. Çoğunuz pusulayı kaybetmiş, yani yolunuzu kaybetmiş. Bir yere giderken bir insanlarla, yani bir yere giderken, yani bir toplumdayken nasıl anlatayım ben? Arkadaşım ilk önce kendini tanı. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Ne istiyorsun? Ne arzu ediyorsun? Nelerden hoşlanıyorsun? Hangi hayallerin vardı? Neler yapmak istiyordun? Şimdiki zamana gelmeden önce neler yapmak istiyordun? Bir otur, bir düşün, bir oku, içini oku. Eğer ki kendine kızıyorsan onu da affet. Tekrardan yönünü belirlemeye çalış. Canım benim, kendine çok iyi bak. Ee, sizleri ne seviyorum. Hepiniz çok değerlisiniz. Ee, yetersiz bakiye için birazdan bir şeyler çekmeye çalışacağım.